Kitap Fuarı'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlgiyi nasıl buldunuz? Bayağı da bir kuyruk var, sıra var.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çok şaşırdım. Çok da güzel bir kitap evinden geliyorum buraya. Çok mutluyum. Hava da çok güzel. Her şey umduğumdan çok çok daha iyi. Çok mutluyum Trabzon'da. Çok da güzel bir şehir, deniz kenarında. Ben de tabii deniz kenarında bir şehirden geldiğim için çok severim deniz kenarı şehirlerini, sahil şehirlerini. Çok teşekkür ederim. Çok ilgi var. Tabii ki yazar olarak çok memnun oldum.
Evet hocam, e, Ayşe Kulin e, yazarının insanları peşinden sürükleyen bu ilhamı nedir diye soralım.
Belki benim onları çok seviyor olmam olabilir mi?
Belki de.
Ben evet yazarlarımı çok, e, okurlarımı çok severim. E, bilemiyorum yani böyle şeyimiz tuttu.
Nilgün Korkmaz, Nilgün Korkmaz.
E, enerjilerimiz tuttu.
Hocam peki yazmak isteyenlere ne tavsiye verirsiniz siz bir yazar olarak?
Büyükşehir Belediye standına gelmeniz gerekmektedir.
E, eğer yazar olarak doğdularsa zaten benim bir şey söylememe gerek yok.
Nilgün Korkmaz, Büyükşehir Belediye standına gelmeniz gerekmektedir.
O çıkacaktır onlardan, yazacaklar yani. Çünkü herkes kendi kendine verilen e, kabiliyetin peşinden gidiyor. Hünerin peşinden gidiyor. Yani sesi güzel olan şarkı söylüyor, kulağı olan müzik yapıyor. Bu işe kabiliyeti olan da yazıyor. Hasbelkader yani. Zorla olmuyor çünkü. Onun için yazsınlar, akıtsınlar içindekileri.